Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars üç bölüm üç olacak bu. Biz arkadaşlar şöyle buradan Brawl Stars'ımıza girelim. Arkadaşlar bayağıdır Brawl Stars atmıyordum. Hatta bayağıdır kanala video atmıyordum. O, okul falan var. O yüzden atamıyordum. Bu değil de bu hesap değil de başka bir hesap. Aa arkadaşlar bir de Nono Live'ı biliyorsanız Nono Live'dan bu hesabı çekilişle vereceğim. M R P sekiz yüz kupa. Şöyle tek hesaplaşmada bir sekiz yüz kupa yapayım arkadaşlar. <coughs> Evet arkadaşlar. Yani, heh, Colt öldü, tamam. Evet arkadaşlar, hadi kutuyu alalım. İnşallah gaz gelmez. Hadi hadi hızlı. Tamam tamam hadi. İlerleyelim şöyle. Ee, adamlar nerede? Şuraya bir bakayım çok. Nasıl? Allah yok. Neyse. Normal, normalde bu haritalarda pusulur. Fazla ses çıkarmayacağım. Sessizce oynayacağım. Fazla konuşmayacağım. Hadi. İşte benim başımıza. Direkt atayım ya. Bari şey gelir. Şuraya atayım. Yanında şey kalsın. Hadi. Taret. Ben bu ayarlar beni öldürdü. Hadi. Be birisi beleş diye alsın. Kaç kaç. Abi al işte. Öldüm. Neyse. Bir şey olmaz. Artı altı aldık. Ne oldu? sekiz yüz kupa oldu değil mi? Evet, sekiz yüz kupa oldu. Arkadaşlar Nono Live'dan canlı yayına gelin. Ben bu hesabı çekilişle vereceğim. M R P hesabı.
Yani en sonda da ben zaten linke linke koymuşumdur. Linke ben e, şey I D'mi falan koyacağım. Şey onu aramaya yazıp bana ulaşabilirsiniz oradan. Bunu çekilişle vereceğim. En sonunda arkadaşlar, videonun sonunda ben ayrıntıları söyleyeceğim size zaten. Şöyle şuradan kendi hesabıma geçeyim. Şöyle. Benim hesabım yedi bin üç yüz elli kupa. Neyse şuradan ben bugün sporculuğu aldım. Şöyle tiki bir on beş şut be yapalım mı? Bayağı karakterim yüksek rütbelerde. Mesela Shelly'm, Shelly'yi kasacağım bu videoda ya. Ama eksi altı falan yerim. Acaba Power Play mi girsem? Yok ya, Power Play gireceğim normal. Çift hesaplaşma gireceğim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle, aslında benim adım şu değildi. Yasin yetmiş iki yirmi bir değildi. Birisi hesabımı çalmış, ad-, adım, adımı değiştirmiş. Ad bir kere değiştiriliyordu değil mi ya? Şöyle kaçayım. Ha, kaç kaç. Aha, aha dört tane. Beleş. Dur bekleyeyim arkadaşımı. Onlar gitti zaten. Hadi. Gelin lan buraya. Aa, alırım ultiyi de. Sen kime ulti kullanıyorsun lan? Hadi. Aha. <laughs> Oha lan. Bizim El Primo <laughs> ölüme kafa attı direkt.
Arkadaşım şöyle. Hadi. Ah. Ulti, ulti boş boşuna kullan. Aha adam on beşlik lan. üç üç takım mı var hala? Aha. Lan. Lan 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 lan. Top. Abi ya. Üçüncü de kupa vermiyor. Al işte sıfır kupa. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hangi karakter seçsem acaba? Hmm. Ben Jesse ya. Jesse tamam. Hadi girelim maça. Tamam, arkadaşım sekiz bit. School Death. Yani <laughs> adam Türk kesin. School. Okunuşunu yazmış. İngilizce okunuş. School Death. Yani okul ölüm. Aa, kaç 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 kaç. Kaç. Ah ya al işte. Beş. Eksi üç. Şöyle sonda bir savaş topu atayım. Hmm, hangi karakter? sekiz bit olmasın. Hangi karakter seçsem acaba? Hmm. Bu karakterin on bir rütbe. Bence Poco. Şöyle bir savaş topu oynayalım. Az kaldı. Savaş topu Poco'yla hesaplaşma <laughs> olmaz. Güzel arkadaş gelirse olur ama savaş topunda daha işe yarıyor. Takımın hepsi birden gelirse de Poco için daha iyi. Hadi.
Ön açıldı, ön açıldı. Dynamike hadi. Dynamike, il, ileri at, ileri, ileri. Helal lan Dynamike, ileri at. O da gol olur. Bir şey olmaz. Neyse. Hadi, hadi. Aha, aha, bütün takım öldü. Evet, gol atalım. Hoba. Beleş. Güzeldi. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz burada. Bu arada Nonolive ayrıntılarını verecektim. Evet arkadaşlar, linkte ben I D'mi vereceğim. Bir de şeyi de vereceğim. Ne vereceğim? Heh, işte kullanıcı adımı. Kullanıcı adımı ben değiştirmedim ya. Değiştirmeyi unuttum. Pro Dinçer'di galiba. Ha. Gmail'den öyle kalmış. Arkadaşlar hesap çekilişini yapacağım. Daha çok böyle şeyler istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada çekilişe, o çekilişe katılmak için hem ben çe-, e, linke bırakacağım. Şey, oradan gireceksiniz. Nonolive'ı da indirmeniz lazım. Oradan gireceksiniz. Ben çekilişle vereceğim. Şeyi de çarkta çevireceğim. Kim çıkarsa yani şansa. Artık hesaba. Arkadaşlar yoruma da yazabilirsiniz. Çarkla şansa mı olsun yoksa dostluk maçı açıp, e, kazanan kişiye mi vereyim? Arkadaşlar bunu da düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yoruma yazabilirsiniz. Çekilişin şartları Nonolive'dan beni takip etmek sadece. Takip edenlere sadece gelebilir. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geliyoruz. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, hesap çekilişlerine de gelebilirsiniz Nonolive'dan.